Bursa TV ekranlarında Mahalleler Konuşuyor programına hoş geldiniz. Bugün Reyhan Mahallesi'ni tüm özellikleriyle konuşacağız. Bugünkü konuğum Reyhan Mahallesi Muhtarı Recep Karataş olacak. Recep Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Biraz izleyicilerimiz sizi tanısınlar. Recep Karataş kimdir?
Recep Karataş, 1977 Sivas Gürün doğumlu. Reyhan Mahallesi'ne babamlar 1976 yılında taşındılar Sivas'tan. Burada esnaflık yapmaktayız. Aşağı yukarı 46-47 yıldır, 48 yıldır Reyhan Mahallesi'nde oturuyoruz.
Yarım asır neredeyse.
Evet, yarım asırdır Ali Bey, evet.
Şimdi Reyhan Mahallesi nasıl bir mahalle? Bursa'nın neresinde? Çok tarihi eski kökleri olan bir mahalle. Biraz Reyhan Mahallesi'nden bahsedelim. Nüfusu nedir? Bursa'nın neresinde? Özellikleri ne bu mahallenin?
Reyhan Mahallesi Bursa'nın Osman Gazi bölgesinin tam ortasında desek yeri var.
Kalbi mi?
Kalbi, evet, tam kalbi. Bursa'nın Osman Gazi'nin tam kalbi. Cumhuriyet Caddesi ile Fomara Meydanı'nın tam arasında bulunan aşağı yukarı 380-400 seçmeni olan bir mahallemiz. Ve Bursa'nın çok eski mahallelerinden bir mahallemiz. Şöyle söyleyeyim ben size. Burada tarihi binalarıyla, yerleşim yerleriyle güzel bir şık ve şirin bir mahalle.
Şık ve şirin bir mahalle.
Evet, şık ve şirin bir mahalle.
Yani birisi Reyhan Mahallesi'nde niye otursun?
Niye otursun?
Yani tabii her muhtar için mahallesi dünyanın belki en güzel mahallesidir de sizin artılarınız neler yani?
Bizim artılarımız şöyle. İnsanlarımız Reyhan'ın eski yerleşiminde bulunan insanlarımız. Bursa'nın yerlileri var. Onun haricinde tarihin bulunduğu yer, Anıtlar bölgesinin bulunduğu yer.
Sit alanı mısınız siz?
Bizim orası aşağı yukarı Anıtlar Kurulu, sit alanı bir yer. Yani tarihi olduğu için doku, gerçi şimdi biraz fazla kalmadı ama yine doku, tarihi dokularımız duruyor.
Peki kentsel dönüşüm sorununuz var mı?
Bizim kentsel dönüşüm sorunumuz olamaz. Çünkü neden? Çünkü yapılaşma çok fazla büyük olmadığı için, katlı yapılar olmadığı için en fazla 3 kat ve 2,5 ve 3 kat verilebiliyor.
Peki 17 Ağustos depreminden önceki binalar için ne olacak? Bunlar için bir şey düşünüyor musunuz?
Yani tabii eski binalarımız var. Aşağı yukarı 50-60 yıllık.
Özellikle pazarın kurulduğu alan.
Evet, evet. Oralarda Reyhan Pazarı'nın bulunduğu yerde 50-60 yıllık yapılar var. Bunların tekrardan elden geçirilmesi, yıkılması, yeniden yapılması gerekiyor. Çünkü Allah göstermesin bir depremde, çünkü Bursa deprem bölgesinde Deprem kuşağındayız.
Allah muhafaza.
O yüzden bundan dolayı tabii çekincelerimiz ve korkularımız var yani.
Ki Haşim İşcan Caddesi'ne yakın bir yerlerden fay geçtiği iddiaları da var.
Evet, kesinlikle öyle, evet. Üçüncü fay hattı oradan.
Bununla ilgili bir girişiminiz oldu mu veya sizden önceki dönemlerde bir girişim olmuş mu belediye nezdinde filan bu konular hakkında?
Yani bu konuyla alakalı girişimler tam yapılmamış, bulunmamış, kimse de şey de yapmamış. Yani istekte de bulunmamış ama aşağı talep olmamış, evet.
Talep olmamış yani. Peki altyapı sorunu var mı mahallenizde?
Bizim mahallemizde altyapı sorunu yok. Çünkü yani bundan 15-20 yıl önce belediyemiz sağ olsun altyapı sorunlarını çözdü. Yani böyle giderlerimizde problem yok yani.
Yağmurda, çamurda sorun yaşamıyorsunuz yani.
Kesinlikle yaşamıyoruz yani.
Peki mahallenizde sağlık hizmetleri ne durumda? Sağlık ocağınız var mı?
Sağlık ocağımız şu anda Fevzi Çakmak Sağlık Ocağımız çalışmakta. Ama tabii şöyle bir sıkıntımız var. Bizim mahalleler genelde şöyle söyleyeyim ben size. Yani 380-400 seçmenimiz varken bunun %50 ile %60 arası genelde yaş oranları hani 60 ile 80 yaş arası. Bundan dolayı bir sıkıntımız var. Reyhan Mahallesi'ndeki Fevzi Çakmak Sağlık Ocağı kaldırılmak isteniyor. Çünkü alt tarafta Tayakadın'la Doğan Bey Toki'nin arasında bir oraya hayırsever bir vatandaşımız sağlık ocağı yaptı. Bu sağlık ocağını da buradan kaldırmak istiyorlar. Tabii biz de bunu istemiyoruz. Yani kalkmasını istemiyoruz. Çünkü insanlar hani hizmeti alamıyor yani. Çünkü neden derseniz oraya aşağı yukarı 8-9 tane mahalle sağlık ocağına gidiyor ve onun haricinde esnafımız çok var bizim mesela. O sağlık ocağına da esnafımız kayıtlı ve geliyorlar. Kaldırılırsa tabii büyük bir sıkıntı yaşayacağız.
Peki kaldırılmaması için başvuruda bulundunuz mu?
Kaldırılmaması için başvuruda
Yani görüştüğünüz kurumlar oldu mu?
görüştüğümüz konular oldu. Hatta biz yani ilk başvuruları yaptık. Ama tabii burada sıkıntı şunu yaşadık. Yani başvuru yaptığımızda şunu gördük. Bazı mahallelerin dilekçe verdiğini, burada oturan kişilerin dilekçe verdiğini, çünkü yapısal olarak çok iyi bir konumda değil sağlık ocağımız. Yani asansörü yok, yürüyen merdiveni yok. İşte yani oraya çıkacak yaşlı insanların biraz sıkıntıları yaşadıkları için dilekçe vermişler. Onun haricinde daha önceki muhtarlarımız, mahalle muhtarlarımız, aşağı 8-9 tane mahalle muhtarımız bu sağlık ocağının kaldırılmasını ve daha güzel bir yere taşınması için mücadele vermişler. Bunu da arkadaşlar yapmışlar sağ olsunlar ama 8-9 tane sağlık ocağı mahalleye bir tane sağlık ocağı düşüyor. O da bizim için büyük bir sorun.
Yani hasta yoğunluğu mu oluşuyor?
Tabii hasta yoğunluğu oluşuyor. Bir de bizim insanlarımızın o mahalleleri, 8 tane mahallenin yaş ortalaması genelde hep aynı, hep yaşlı insanlar.
Yani ana cadde geç, aşağı in, tabii zorluklarla yaşıyorlar.
Kesinlikle Ali Bey, kesinlikle Ali Bey. Yani biz de buna yani vicdan olarak yani o insanların o yolları çekmesini istemiyoruz.
Peki eğitim durumu ne düzeyde? Okul sorununuz var mı?
Okul sorunumuz yok. Reyhan Mahallesi'nde aşağı yukarı ilkokul ve ilköğretim okulu olarak, ortaokul olarak iki tane okulumuz var. Hoca İlyas İlköğretim Ortaokulu ve Reşit Paşa İlköğretim Okulu. Lise olarak da Cem Sultan Lisesi var hemen caddenin altında.
Caddenin altında.
Evet, böyle bir sıkıntımız olmuyor.
Hepsi eski okullar, tarihi olan okullar yani.
Evet, hepsi tarihi okullar ve çok güzel ve çok güzel insanlar yetiştirildi okullarda.
Mahalleniz Bursa'nın neredeyse tam merkezinde olduğu için en azından belediye ulaşımı olarak ulaşım sorunu yoktur.
Evet, Ali Bey. Kesinlikle yok.
Peki sokaklarınız ne durumda? Yani sokaklarda durum nedir? Otopark sorununuz var mı?
Ali Bey.
Ne olacak bu Reyhan'ın durumu?
Yani şöyle söyleyeyim ben size. Reyhan'ın, evet, kesinlikle Ali Bey, evet.
Çünkü bir de pazar da kuruluyor haftanın 3 günü orada.
Yani şöyle söyleyeyim ben size. Şöyle Reyhan Pazarı'ndan bahsedeyim. Reyhan Pazarı Bursa'nın en eski tarihi bir pazar. Burada esnaf,
Ne kadar zamandır kurulduğuna dair bilginiz var mı aşağı yukarı?
yani şöyle söyleyeyim, Osman Gazi kurulmadan önce bu pazar kuruluyormuş. Osman Gazi Belediyesi kurulmadan önce bu pazar kuruluyormuş.
Osman Gazi çok belediyeden bile eski bir pazar.
Evet. Belediyeden bile eski bir pazar. Çok güzel, esnafı da güzel. Mahallemizdeki arkadaşlarımız da böyle esnaf olarak da şık insanlar. Yani böyle alışveriş yaptığınızda sıkıntı yaşamayacağınız bir yer yani Reyhan. Esnafı da öyle, Reyhan da öyle. Ama sadece şu sıkıntıyı yaşıyoruz Reyhan'da biz. Otopark sıkıntılarımız var. Çünkü şöyle, burada tarihi yerler ve eski yapılar olduğu için belediyelerimiz genelde bu evler yıkıldığında buraları genelde böyle yıktılar ve otopark haline getirdiler. Otopark haline geldiği için de çarşımıza giriş çıkışlar çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz.
Özel otopark oldu değil mi oralar?
Tabii özel otopark yürümek çok problem. Yani çarşıya çıkamazsınız yürüyerek. Yani ara sokaklardan, ana arterlerden çıkmanız çok zor.
Belediyeyle görüştünüz mü peki bu sorunları?
Belediyeyle görüştüm. Bununla alakalı
Geçmiş dönem olsun, günümüzdeki şimdiki başkan olsun.
şimdiki başkanlarımızla, müdürlerimizle görüştük. Bunun kesinlikle çözeceklerini söylediler. Bize söz verdiler. Biz planları kesinlikle var.
Planları var mı bununla ilgili?
Gösterdiler bize yapacak oldukları projeleri. Biz çok sevindik. Yani neden? Çünkü Reyhan Mahallesi 46-47 yıldır o mahalledeyim. Yani hizmet hiç almamış. Başkanımız da çok enteresan.
Enteresan ama şehrin tam göbeğinde yani.
Evet, çok enteresan, çok atıl bırakılmış bir mahalle. Ufak da bir mahalle. Aslında yapılması gereken çok güzel şeyler var. Çünkü belediyeler için de çok büyük avantajlı bir mahalle. Çünkü neden derseniz bugün Reyhan Mahallesi çarşının göbeğinde olduğu için Bugün turist akışı çok fazla. Hem yerli hem yabancı turist. Buradan geçtiği için buranın düzenlenmesi durumunda bakın yani inanılmaz hem siyasilere hem belediye başkanlarımıza inanılmaz derecede güzel şeyler katacak.
Peki esnafın size böyle talepleri var mı? Ya muhtarım şöyle bir şey yapsak Reyhan daha çok kalkınır, daha çok gündeme geliriz diye projeler geliyor mu önünüze?
Evet. Evet, tabii geliyor önümüze. Her gün genç arkadaşlarımız, genç esnaflarımız geliyorlar. Şöyle talepte bulunuyorlar. Diyorlar ki yani Reyhan Mahallesi işte çadırlarıyla anılmasın. Ondan sonra pazar yeriyle daha böyle düzenli, daha böyle modern, insanların gelip daha rahat ve düzgün bir şekilde alışveriş yapabilecekleri bir yer olsun. Çünkü neden derseniz Hanlar bölgesi arasında olduğu için buraları, yani şöyle söyleyeyim ben size, yapıların %99'u Fatih Sultan Mehmet zamanında ve 2. Murat zamanında yapılan yapılar. İnsanlar yani kesinlikle Ali Bey, yani bunu göstermemiz lazım halka ve yurt dışından gelen şöyle söyleyeyim.
Buram buram tarih kokan yapılar yani. Bu diyorum pazarlanabilir bir özellik yani.
Evet, %100 yani %100 ve çok rahat da yapılacak bir şey. Çok büyük paralar harcanmadan yapılabilecek bir yer yani bizim Reyhan Pazarımız.
Tabii.
Yani eğer ki bu yapıyı bozmadan, dokuyu bozmadan,
Yapılabilecek bir yer derken pazarı kaldırıp böyle hani biraz böyle tarihi han, çarşı görünümü mü vermek lazım? Ne yapmak lazım oraya yani?
yani normalde pazarın tabii kaldırılırsa bilmiyoruz tabii ne kadar etkisi olur oradaki esnafa. Onu da ele alıp hareket etmek lazım. Çünkü oradaki esnaflarımız da pazar yerine göre evet dar, evet çok dar.
Yani sonuçta o pazarın bulduğu sokaklar filan dar. Yani ne yapılabilir orada mesela?
Yani şöyle söyleyeyim. Normalde yapılaşmalar, oradaki yapılaşmalar çok böyle düzenli olmadığı için mesela caddemizde aşağı yukarı esnafımız önüne bir kaldırım yapılabilir. Yani böyle düzenli bir kaldırım yapılabilip esnafların çok böyle ön tarafa açmadan halkın daha rahat alışveriş yapabileceği, turisti çekebilecek esnafı oraya taşımalıyız. Onun haricinde böyle tarihsel şeylerin satıldığı, Bursa'yı tanıtacak yemeklerin, lokantaların, mesela ben şunu çok isterim Reyhan Mahalleli olarak, hem Reyhan Mahallesi muhtarı olarak bizim oraya mesela şu yapılabilir bence. Yani böyle turisti çekebilecek butik otel olabilir, restoranlar olabilir. Bu tarz şeyler yapılırsa
Şey ona uygun binalar da var sizin orada.
var, kesinlikle var yani. Çünkü tarih.
Peki uzun çarşıdaki gibi üstü kapanabilir mi? Mesela kapalı çarşının öteki uzun çarşının üstünü Büyükşehir Belediyesi kapattı galiba. O şekilde hani siz çadırlarla anılmamalı dediğiniz için şimdi benim aklıma geldi yani.
Evet Ali. Evet, aynen. Evet Ali Bey.
Olabilir mi yani?
Olur yani, olmaz diye bir şey yok. Çünkü orada şöyle söyleyeyim ben size. Yapıların tekrardan kendi dokusuna uygun bir şekilde yapıldığında, tarihi dokusuna uygun bir şekilde yapıldığında kesinlikle bakın yani Bursa'yı tanıtacak korkunç ve çok güzel bir yer. Reyhan gerçekten böyle ben överek ve o mahallede oturduğum için gurur duyuyorum. Yani bizim mahallede
Sizin orada müstakil yaşamlar da var, müstakil evler de var yani.
tabii ya zaten 60, %70'i müstakil yaşam.
Çok büyük bir oran.
Bahçeli evler, Muradi evleri diye geçiyor. Gerçekten yani bu artık yavaş yavaş artık bitmeye başladı aslında. Bunu korumamız lazım.
Sizin kişisel projeleriniz var mı bununla ilgili?
Korursa. Ya bununla ilgili benim, evet.
Yani şimdi muhtarlığa aday olduğunuz zaman bakıp ya bu mahallenin bu noktası değişmeli dediğiniz var mı hiç?
Yani gönlümden geçen şuydu az önce.
Yani diyor musun kendi kendine ya Recep şöyle yapalım, mahallenin kaderi değişsin, o olsun filan diye hiç projelerin yok mu burayla ilgili?
Evet. Yani kimseyle paylaşmadım. Az önce anlattığım gibi daha önceki
Devlet sırrı değildir herhalde.
daveti kesinlikle devlet sırrı değil. Şöyle söyleyeyim ben size. Ben butik otel yapılmasını çok istiyorum. Gönlümden geçen de o, çünkü bizim orası tarihi bir dokusu olan bir yer olduğu için. Ya bu benim için değil aslında. Yani belediye başkanlarımızın da buraya yapıldığında inanın Ali Bey, yani gerçekten Bursa'ya çok katkısı olacak.
Peki bir dosya hazırlayıp niye belediye başkanıyla konuşmuyorsun muhtarım bu konuyu?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu konuyu konuşacağız. Çünkü ben abi kesinlikle biz bunu başkanımıza Erkan Bey'e götürdüğümüzde ben itiraz edeceğini hiç düşünmüyorum.
Nasıl olsa sen inanmışsın, sen inanmışsan başkan da inanır belki.
Çünkü çok ufku açık ve böyle insanları dinleyen ve eğer proje düzgünse bunu yapabileceğine eminim yani. Kesinlikle düşünüyorum yani. Yapabileceklerine de inanıyorum yani. Çünkü Reyhan çarşı yani Hanlar bölgesi çok atıl bırakıldı. Cumhuriyet Caddesi'nden sonra Ali Bey yani ben bunun hayata geçirilmesini çok istiyorum. Bursa'mıza çok şey katacağına da inanıyorum yani. Kesinlikle inanıyorum.
Peki birisi neden Reyhan Mahallesi'nde oturmalı? Orada oturarak ne kazanır? Bunu parasal olarak söylemiyorum. Mesela bazı mahalle vardır. Orada oturursun, müthiş bir manzara elde edersin.
Evet.
Bir mahalle vardır, denizin kenarıdır. Oturursun, deniz manzarası alırsın.
Evet abi.
Ben Reyhan'da oturursam ne alırım?
Reyhan'da ne oturursanız, ne alırsınız oturduğunuzda. Ya
Yani pazar dibimde olmasının dışında bana ne avantajı olur?
bizim insanlarımız, orada Reyhan'da bulunan insanlarımız gerçekten Bursa'yı yansıtan insanlar.
Orada ahilik kültürü mü var?
Tabii aile kültürü var. Yani sabah insanlar orada dükkanını açarken bizim örf adetlerimiz kesinlikle Reyhan Pazarı'nda bitmedi. Ve insanlarımız Reyhan Pazarı'nın başlangıcından No 1'inden No 35'ine kadar geçin, gezin. İnsanları hep güler yüzlüdür, sakindir, kimseyle tartışmazlar, kimseyle mücadele etmezler, münakaşa etmezler.
Stressiz bir yaşam mı vaat ediyorsun muhtar?
Stressiz bir yaşam benden de belli değil. Bak ben orada yaşadığım için kesinlikle yani böyle güler yüzlü bir insanız yani.
Peki mahallenizde meslek edindirme kursu düşünüyor musunuz? Gerçi daha seçileli çok uzun bir zaman olmasa da mahallenin bir size bu yönde bir müracaatı var mı?
Evet.
Mesela mahallenizde oturan kadınlar için pozitif ayrımcılık olarak onlara özel kurslar düşünüyor musunuz?
Kesinlikle aklımızdan, yani Ali Bey aklımızdan geçenleri okuyorsunuz, söylüyorsunuz da. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Aşağı yukarı Türkiye'nin Nüfusu aynı Bursa'da öyle. Benim Reyhan Mahallesi de öyle. 380, 380, 390 seçmenim var. Bunların aşağı yukarı %60, %70'i bayan. Yani bu bayanlar tabii ne yapsınlar, nereye gidebilirler? Bir oturum %60'ı, %70'i bayan.
Kaçta kaçı bayan dediniz? Ağırlık bayanlarda.
Evet, ağırlık bayan, evet.
Yani söz hakkı onlarda demokratik gözle baktığınız zaman.
Kesinlikle yani, kesinlikle onlar da zaten verilmeli de yani. Ben de onu istiyorum verilmesini.
Belki de sizi muhtar yapan onların oyları.
Kesinlikle bayanlar. Yani onlar için, yani bayanlar için
Ne kursları düşünüyorsunuz muhtarım? Yani siz de ticaretin içinden geldiğiniz için bu konuda fikriniz olması gerek.
yani evet. Şimdi bayanlar için şu olabilir. Çarşımızda eğer ki bizim dediğimiz gibi tarihe dokunarak bir şeyler yapılabilirse bayanların orada iğne oymacılığıdır. Bursa için yani ne anlatabilecek, nasıl tarihini öne çıkarıp tabii meslekleri kesinlikle kesinlikle çömlektir, çinidir, ne varsa bunları eğer hayata geçirilirse oradaki hem maliye açıdan evlerine destek olur, hem de insanların kendilerini geliştirme açısından çok güzel olur ve insanların yetişmesi, bu tarz şeylerin yetişmesi çok çok daha güzel olur bence.
Yani bir çeşit unutulmaya yüz tutmuş meslekleri mi canlandırmayı düşünüyorsunuz? Peki şimdi bu bayanlardan konu açılmışken %60 da sizde nüfus ağırlıkları var.
Evet Sayın Bey. Evet.
Peki çalışan bayanların kreş sorunu var mı mahallenizde?
Tabii maalesef bütün mahallelerde olduğu gibi bizde de kreş sorunları var. Çalışan annelerimiz, babalarımız var. Çocuklarını tabii bir kreş olmadığı için, yani bizim bölgemizde aşağı yukarı 8-10 tane mahalle var yakın dairemizde. Burada kreşimiz yok. Olmadığı için de çocuklarımız biraz büyürken problemler yaşıyor.
Hiç mi yok?
Kesinlikle yaşıyor. İşte 7 yaşına kadar, 6 yaşına kadar.
Sizin girişiminiz var mı bu konuda?
Yani girişimimiz oldu. Daha da olacak yani istiyoruz.
Büyükşehir'e mi bu girişimde bulundunuz?
Osman Gazi'ye de Büyükşehir'e de oldu.
Ne cevap verdiler? Olumlu yaklaştılar mı?
Kesinlikle olumlu baktılar. Yani bizi kapıdan çevirmediler sağ olsunlar yani.
Yani kapı duvar olmadı diyorsunuz, ilgilendiler.
Olmadı kesinlikle. Kesinlikle ilgilendiler sağ olsunlar.
Peki şimdi kadınlardan bahsettik. Küçük çocukların kreş sorunundan bahsettik.
Evet.
Peki çocuklar için de park, bahçe ne durumda, oyun alanları var mı? Reyhan'da oturan bir çocuk oyun oynayacak alan bulabiliyor mu kendisine?
Maalesef benim muhtar olmamdaki en büyük nedenlerden bir tanesi bizim o güzel şen şakrak çocuklarımız. Biz de o mahallede büyüdük.
Evet.
Bir çocuk parkımız olmadı. Bir oyun alanımız olmadı. Aşağı yukarı oyun alanına gidebilmek için 8-10 kilometre yollar yapıp top oynamak için, o salıncaklara binmek için, tahterevalilere binmek için çok yani yerler gezdik. Bizim aşağı yukarı 50-60 yıldır ne bir çocuk parkımız var ne de bayanların spor yapabileceği ve çocuklarımızın futbol oynayabileceği kesinlikle bir yer yok.
Peki yok.
Sıkışmış bir yerdeyiz maalesef.
Siz de bunun çocukken sıkıntısını yaşadınız.
Evet, yaşadık, evet, kesinlikle.
Peki spor imkanları var mı?
Spor imkanlarımız da yok. Mahallemizde
Muhtarım ne sorsam yok diyorsunuz ya.
tabii yani eski bir mahalle olduğu için de yapılaşmanın da bir sıkıntılar yaşandığı için de bunu da şöyle söyleyeyim. Yani normalde tabii alan var.
Peki bu alan var mı bu? Yani belediye yapmak istese yapabilir mi bunu?
Tabii kesinlikle yapar ve yapacaklarını da söylediler.
Alan var mı?
Biz belediye başkanımızın ve müdürlerimizin, başkanlığın yardımcılarının yanına gittiğimizde bize evet kesinlikle Osman Gazi Belediyesi ile alakalı söylüyorum şu anki dönem.
Şimdiki Osman, şimdiki belediye başkanı. Evet. Erkan Başkan sözünü verdi yani.
Evet, yani şöyle dediler, Reyhan Mahallesi'nde kamulaştırılmış yerlerimiz var. Hatta 1200 metrekareye yakın bir yerimiz var. Burayı daha önceki belediyeler şey yaptılar. Yani burayı çocuk parkı olarak kamulaştırdılar. Lakin buraları otopark haline getirdiler ve buraları
Ha, otoparkı iptal edip çocuk parkı yapacaklar yani.
evet, kesinlikle evet, onu bekliyoruz ve bunun sözünü de aldık. 1200 metrekarede güzel bir alan. Yani Reyhan içinde, Reyhan'ın etrafındaki mahalleler içinde çok güzel olacak. Orada oturan çocuklar için de güzel olacak. Bir oyun alanları olacak. En sevindiğim şey oldu. Yani çocukların çocuk parkı ve oyun alanı olursa, yani inanın yani başka bir şey istemiyoruz.
Peki mahallenin adını taşıyan bir spor kulübü düşünmüyor musunuz hiç?
Mahallemiz spor kulübü
Yani ille futbol olması şart değil. Spor futboldan ibaret değil yani.
tabii kesinlikle aynen. Şöyle söyleyeyim, ben Reşit Paşa İlköğretim Okulu'nda ilköğretime başladım. Orada okulumuzun basket takımı vardı ve çok başarılıydık biz. Aşağı yukarı Türkiye'ye şöyle söyleyeyim ben size, basketbolcu olarak aşağı yukarı bir 10-15 tane profesyonel basketbolcu yetiştirmiştir okulumuz.
10-15 tane yetiştirmiş Türkiye çapı.
Tabii 10-15 tane profesyonel basketçi yetiştirmiştir.
Yani bir NBA'ye gönderme mi denir?
Tabii kesinlikle ve milli takımda ve Fenerbahçe, Galatasaray büyük kulüplerde basket oynamış arkadaşlarımız var.
Yani o zaman diyorsunuz ki tarla müsait, ürün yok şimdilik yani.
Okullar. Evet. Evet. Yani şu olabilir. Şimdi ben daha önce hem basket oynadım hem profesyonel futbolda oynadım.
Hangi mevkide oynadınız futbolda?
Ben kaleciydim.
Kaleciydiniz.
Evet.
Sessizleri hep kaleci yapar derler. Sessiz bir çocuk muydunuz?
Yo, ben biraz <laughs> seslileri yapıyorlar, yok.
Genellikle öyle denir sporda.
Evet. Yo yo. Genelde sesliler kaleci olur.
Neden vazgeçmediniz? Ticaret daha mı cazip geldi?
Yani tabii yaş itibariyle yaş işte o zamanki ticari yapıdan dolayı bırakmak zorunda kaldık. Antrenörlük de yaptım Bursa'nın bazı kulüplerinde.
Antrenörlük geçmişiniz de var.
Tabii antrenör geçmişim de var. Yani ben şunu istiyorum.
Peki bu futbolculuk olsun, antrenörlük olsun bu sevdalar neden yarım kaldı?
Neden yukarı yarım kaldı?
Ya çünkü sevmeseniz yapmazsınız yani.
Hayat bazen öyle enteresan şeyler oluyor ki hayatta insanın. Yani istediğiniz bir proje yapıyorsunuz, diyorsunuz ben bunu yapmak istiyorum ama tabii önünüze çıkan farklı şeyler oluyor. Bu sefer
Mesela bundan 15-20 yıl önce yabancı hocalar Türkiye'de daha revaçtaydı ama son dönemlerde baktığımız zaman Türk hocalarının bir yükselişi gözüküyor. Mesela birinci Süper Lig'e baktığınız zaman hemen hemen Türk hocalar daha ağırlıkta.
kesinlikle evet. Evet.
Hatta üç büyükleri bir ara sırf yabancılar şampiyon yapıyordu. Dört büyükleri filan.
Evet.
Türk hocalar yaptılar bunu.
Kesinlikle öyle. Evet.
Yani bunun geçmişe bakarsan Fatih Terim, Şenol Güneş olsun, Abdullah Avcı pek çok örneği var.
Evet.
Peki siz baktığınız zaman pişmanlık duyuyor musunuz? Keşke bırakmasaydım, bunu yapardım dediğiniz oluyor mu?
Yok. Pişmanlığım hiçbir zaman olmadı. Çünkü hayattan çok böyle zevk alarak yaşayan bir insanım ben. Kesinlikle yani geriye dönüp bak hiç bakmadım.
Anı yaşarım diyorsunuz.
Anı yaşadım. Anı yaşadım. Hiç çok güzel şeyler yaşadım. Arkadaşlıklarım oldu. Yani çok da memnunum.
Konu mutluluksa gerisi teferruat mı diyorsun muhtarım?
Evet, kesinlikle aynen. Ama bütün insanlara tek söyleyeceğim şu: kesinlikle spor yapsınlar ve kesinlikle çok kitap okusunlar.
Tabii spor çok önemli.
Çok kitap okusunlar.
O da çok önemli.
Evet.
Ya, kitap okusunlar derken, peki siz bir muhtar olarak mahalleye bir kütüphane gibi bir şey kazandırmayı düşünüyor musunuz?
Tabii projelerimden bir tanesi de kütüphane. Ufak bir kütüphane yapabilirsek bizim mahallemizde.
Mesela kitap okuyanlara küçük hediyeler olsun, teşvik edici şeyler, bunları düşünüyor musun muhtarım?
Tabii tabii. Kesinlikle düşünüyoruz. Hatta çalışmalarına başladık. Ya böyle yavaş yavaş birikimleri yapmaya başladık. İnşallah eğer kütüphane ufak böyle kreş gibi bir şey açarsak onun yan tarafına da böyle çocuklarımızın gelip kitap okuyabilecekleri.
Evet.
Muhtarlığımızda mesela ben şimdi sınırsız internet var bende. Çocuklarımız gelip orada internete girebiliyorlar, derslerini çıkarabiliyorlar ücretsiz. Ondan sonra aklımdan geçen bir de şey vardı.
Ne vardı muhtarım?
Bir projektör koyup mesela çocuklarımıza o duvara yansıtıp orada PlayStation oynamalarını, çizgi film izlemelerini yapmayı düşünüyorum. Aklımda geçen bunlar. Yani bunları da şey yaparsak, hayata geçirirsek oradaki çocuklar mesela yaz aylarında tatillere gidiyorlar. Tatilden geldikten sonra böyle bir çocuklarımıza aktivite yaparsak bence çok güzel olacak. Hem anneleri de babaları da rahatlayacak. Hem de onlar güzel şeyler, çocuklarımız için her şeyi yapmak istiyorum. Yani biz yaşadık çünkü her şeyi yaşadık ama çocuklar güzel yaşasın bence.
Muhtarım bugün hep humanist söylemlerde bulunuyorsun.
Evet.
Peki programın artık sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Evet.
Peki sosyal yardımlaşma, komşuluk kültürü ne düzeyde sizin mahallenizde?
Bizim mahallemizde insanlarımız birbirlerini çok iyi tanıdıkları için Hiç kimsenin kimseye söylemeden gizli bir şekilde yardımlarımız yapılıyor. Kimsenin haberi olmaz. Kime ne yapılacak, ne edilecek.
Yani şey gibi, sağ elin verdiğini sol elin haberi olmasın düsturu gibi yani.
Aynen. Ellerin dahi haberi olmayacak biz.
Evet.
Ellerin dahi haberi olmaması gerekiyor bu tarz şeylerde. İnsanların çünkü hayır yaptıklarında kalbini kırmadan narin, nazik bir şekilde kapısına bıraktığımızda kapısını tıklatıp gitmemiz gerekiyor. Eline verdiğimiz yardım bence hoş gözükmüyor. Hoş da olmuyor. Onların kalbi kırılmaması. Onlar daha böyle narin davranışlarla hareket etmemiz gerekiyor. Biz öyle yardımlar yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Yani bunu da söylemek istemezdim ama yani mahallemiz gerçekten çok yardımsever ve çok hayırsever. Sağ olsunlar. İyi ki de bu mahallede muhtar oldum.
Bak böyle anlatıyorsun, mahalle göç almaya başlar sonra muhtarım bak.
İyi ki mahallede oturuyorum. Olsun, başımızın üstünde yeri var. Bursa güzel, Bursa güzel, Osman güzel. Reyhan'ımız çok çok güzel.
Peki muhtarım, her mahalleli sana 7/24 ulaşabiliyor mu?
Evet, kesinlikle telefonum 7/24 açık.
Mesela birisi gece 3'te arasa bakar mısın telefonumu?
Bakıyorum da evet kesinlikle kimseye bu zamana kadar telefonunu kapatmadım suratına.
Bakıyorsunuz da.
Açtım. İşte isterse gece 3 olsun 5 olsun mahallelimiz de bilir. Yani o mahallenin yetiştirmiş olduğu bir insan olduğum için herkes tanıyorlar. Yani yeni gelen vatandaşlarımız da oluyor ama biz herkese 7/24 açık telefonumuz ve kesinlikle kapalı değil.
Muhtarım, programın sonuna geldik. Son mesajlarınızı alalım veya söylemeyi unuttuklarınız varsa buyurun.
Şöyle söyleyeyim. Muhtar olduğum için bana bu görevi veren Reyhan Mahallesi'ne çok teşekkür ediyorum. Yani inanın anlatırken bile diken diken oluyor tüylerim. Çok güzel bir meslek. İnsanların kalbine dokunabilmek, onlara güzel şeyler için mücadele etmek. Onlar bizim için ayrı yerleri var. Yani insanlarımızın gerçekten annelerimizin, babalarımızın, oradaki çocuklarımızın, bilhassa ben çocuklara kıyamıyorum çünkü çocuklar bizim için çok değerli. Bizim geleceğimiz onlar. Onlar yoksa memleketimiz yok kesinlikle. O yüzden çocuklarınıza iyi davranın, çocuklarımıza iyi davranalım. Onlar bizim geleceğimiz. Başka bir şey söylememe gerek yok çünkü çocuklar, başka hiçbir şey söylemiyorum kesinlikle.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Ali Bey. Sağ olun, beni çağırdınız, misafir ettiniz.
Mahalleler Konuşuyor programının sonuna geldik. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Kalbiniz sevdikleriniz için atsın. Bizden ayrılmayın.